Ne güzel yakışıklıymışsın ya. Büyüyünce ne olacaksın?
Hı?
Büyüyünce ne olacaksın?
Ben?
Muhtar mı?
Hı.
Muhtar olacakmış Süleyman.
Ben bu muhtar.
Baban muhtar. Süleyman büyüyünce ne olacaksın?
Suman olacağım. Bu Bekir, bu Bekir.
Bekir, sen büyüyünce ne olacaksın? Bekir.
Bekir. He?
Aferin. Sen ne olacaksın Süleyman?
Ben, benim, hı, ben Suman.
Muhtar mı olacaksın? Ne? Aferin, çak bir tane. Kolumu ağrıttın ya. Ne kadar güçlüymüşsün sen. Bizim e, he, akademik şey de var.
Temelde.
Temelde de hayvancılık. Benim babamın da bizim de koyunumuz vardı. E, bu bağlamda çalıştık ve düzgün yönlendirmek istiyoruz gelenleri.
Aynen.
Yani günlük üç yüz üç yüz elli tonun üzerinde süt üretimimiz var burada.
Evet, Develi'deyiz başkanım.
Develi'de üç yüz üç yüz elli ton ve Kayseri süt üretiminin yüzde elli elli beşi. Hayvancılıkta büyük başta altmış dokuz bin, küçük baş altmış yedi yetmiş bine yakındı da şimdi yüz binin üzerinde. İş adamlarını davet edelim.
Evet.
Buyursun gelsinler. Bizim hiç kimsenin e, şeyine ihtiyacımız yok. Ama Develi'de e, üretimle alakalı e, bir fabrikadır. Mesela tekstilde çok iyiyiz. Süt ve süt ürünlerinde, et ve et ürünlerinde Türkiye'nin en büyük et entegre tesisi burada.
Aynen. Evet.
Biliyorsunuz. Vallahi abiler Develi'ye inşallah güzel şeyler yapalım. Ee, hedefimiz, amacımız o.
İnşallah başkanım.
Çalışacağız, hizmet edeceğiz. Çok şükür terminal binamız işte merkezde yapıldı. Yapılıyor, hızlı gidiyor. Onun yanında yemekhane yapıldı. Ee, bin iki yüz kişilik tarıma dayalı yarı açık cezaevi mesela iki bin yirmi beş yirmi yedi yatırımını aldık.
Cezaevi.
Resmi gazetede yayınlandı. Bu büyük güzel bir şey.
Yayınlandı.
Yine iki tane sağlık ocağı, bir tane yüz on iki M R cihazı hastaneye, Öksüt Madencilik'ten Allah razı olsun. Kim kaleci? Bakacağım şimdi. Hazır mısın? Muhtarın olan nerede?
Nerede?
Bak bak. Oo, iyi misin ya? Geç bakayım bir. Ha.
Sen de geç yürü onu bırak.
Topa bak lan, bana ne bakıyorsun? Hadi. Hadi.